Lise müfredatına bir ders eklemek istesem bu hangisi olurdu?
Ben kesinlikle sömürgecilik tarihinin uzun bir şekilde işlenmesini isterdim. Bir yıl boyunca sömürgecilik, kölelik, Avrupa nasıl kalkındı bu meselenin bence öğrenilmesi lazım. Çünkü bugün Batı'ya baktığınızda hayran oluyorsunuz. Ne kadar müthişler, işte üniversiteleri ne kadar iyi. Bakın ekonomik olarak çok iyiler. Fakat nasıl olduğunu hiç konuşmuyoruz. Eğitim sistemimiz de bize hiç anlatmıyor. Çok çabuk geçiyor buraları. Coğrafi keşiflerden dolayı başarı sağladılar. Ama ne oldu coğrafi keşiflerde? Mesela şu oldu. Kongo'da on milyon insanı öldürdüler. İnsanları köleleştirdiler. Hindistan gibi dünya tarihinin en zengin devletlerinden birini yok ettiler neredeyse. Kuzey Amerika'da Kuzey Amerika yerlilerini, Güney Amerika'da Aztekleri, İnkaları yok ettiler ve onların mallarını çaldılar, insanları köleleştirdiler, altınları, gümüşlerini aldılar ve bu sayede biriken paralarıyla, imkanlarıyla gerçekten bize fark attılar. Bu mesele maalesef hiç işlenmiyor ve açık söyleyeyim, sömürgecilik tarihi anlatmadığınız bir gencin Batı hayranı olmamasını bekleyemezsiniz. Anlatırsanız da bu çocuklar buralı olurlar, medeniyetlerini bilirler, kendi medeniyetlerinin böyle şeyler yapmadıklarını görürler. O yüzden sömürgecilik tarihi anlatılmak zorunda bence.